Merhabalar, Kemankeş Adam sayfamıza hoş geldiniz. Ben Musa Çimen. Bugün sizlere geleneksel Türk okçuluğu hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Binlerce yıl önce ok yaydan çıktı. Okçuluk kültürü öylesine zengindi ki hükümdarlara güç, mühürlere alamet, destanlara kahraman, inananlara hadis olmuştur. Geleneksel Türk okçuluğu gerek yaylarıyla, gerek oklarıyla, gerek zihgirleriyle, gerek tirkeş ve sadaklarıyla ve dönemsel kıyafetleriyle bir bütün haline gelmiş bir spordur. Yüzyıllardan beri din, dil, ırk, yaş, cinsiyet gözetmeksizin yapılan bir spordur. Geleneksel Türk okçuluğu üçe ayrılır. 1. Puta okçuluğu, 2. Menzil okçuluğu, 3. Darp okçuluğu. Ya hak nidalarıyla ok atarken okçu aslında attığı her oku Allah rızası için atmış olur. Geleneksel Türk okçuluğu usta çırak ilişkisiyle bilgi ve tecrübeyi birbirine aktararak günümüze kadar ulaşmıştır. Atalarımızdan bizlere kalan köklü bir mirastır. Bir spor düşünün, ilk öğreticisi Cebrail aleyhisselam olsun. Bir spor düşünün, kabzaya abdestsiz el vurulmamış olsun. Bir spor düşünün, antrenmana başlamadan önce salatı selamlar getirilmeden ok atılmamış olsun. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Geleneksel Türk okçuluğunu kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştık. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.